Önce bu suyu içiyoruz. Sonra ütümüze bakıyoruz. Suyu var mı? Ay başım döndü kız. Oh, yoruldum. <laughs> Bu trenci aldığım güne şükürler olsun. <laughs> Ay pantolonumun düğmesini iliklememişim. Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Böyle güneşli, güzel bir hafta sonundayız. Bugün sizinle birlikte 5 günlük ofis kombinleri yapacağız. Çünkü hafta içi kombin yapmakta cidden zorlanıyoruz. Hatta eğer uyandığında ne giyeceğini bilmiyorsan yandın. Yani ben genelde gece yatmadan önce yarın ne giyeceğime dair böyle kafamda planlarım. Ne giyeceğimi bilirim yani uyandığımda. Eğer bilmiyorsam cidden ertesi gün bir kaosla başlamış oluyorum. Henüz işe gitmeden bu yani modumu çok düşüren bir şey. O yüzden olabildiğince planlı olup böyle düzenli yaşamaya çalışıyorum. Şimdi bu hafta 5 gün giyeceğim kıyafetler bunlar. Özellikle farklı ürün kategorilerini almaya çalıştım. Yani bir gün kumaş pantolon, ceket takımı giyiyorsam diğer gün kot pantolon giyiyorum. İşte bir gün uzun etek giyiyorsam diğer gün kısa etek giyeyim ki, hatta bir gün de elbise giyeyim ki benim böyle farklı ürün gruplarındaki tarzımı da yansıtmış olayım diye düşündüm. Evet, hazırsanız başlayalım. Ama tabii bu ürünlerin şu an ütüye ihtiyacı var. Hemen ütüye alıp geliyorum. Önce bu suyu içiyoruz. Sonra ütümüze bakıyoruz. Suyu var mı? Az kalmış. Önemli bunlar. <laughs> Biraz yere döküldü. Ütü biraz kıyafetleri ıslatıyor. Tamam, bu okey. Bir de şu. Evet, şimdi hazırsanız başlayalım. Pazartesiye şöyle bir şık takımla başlamak istiyorum. Kumaş pantolon, ceket takımı.
Şöyle bir boğazlı kazak giydim. Bu arada böyle bu tarz boğazlı kazaklar eğer ne giyeceğini bilmiyorsan inanılmaz kurtarıcı parçalar oluyor. Bende bu kazağın 5 farklı rengi falan var. Böyle ne giyeceğimi bilemediğim zamanlar işte giyeceğim pantolonun rengine göre üzerime böyle basic bir bluz giydiğimde cidden çok şık oluyor yani. Kurtarıcı parçalar bunlar. Baz olarak düşünebiliriz bu parçaları. Hep bunların üzerine kombin yapıyoruz aslında. Ve çok sıcak tutuyorlar. Bu arada ne kadar ütülesem de kırışıklığı görüyorsunuz. Yani kivinin hakkını yemeden gücünün de bu kadar olduğunu göstermek istiyorum. Şimdi şöyle yine aynı renk fiyonklu bir topuklu ayakkabı giyelim. Evet. Şöyle de bir. Aslında bu blazer'ın böyle belden oturtması var. Ama ben bu takımı daha da şıklaştırmak adına şöyle bir kemer takacağım. Bakın. Çanta olarak da bugün var ya full bu renk olduk. Allah'tan içime farklı bir renk giydim. Şöyle. Nasıl oldum? Ne dersiniz? Bence gayet şık bir takım. Tabii şu an çantamın içi boş. O yüzden oldukça güzel bir kombin ya. Bu arada unutmadan kumaş pantolonu, ceketi ve kemeri Mizel'den aldım. Çantam Mango. İçimdeki bu boğazlı kazak da She's Mono diye bir butik var. Yani Trendyol'da satılıyor. Gerçekten %100 pamuklu, yumuşacık. Oldukça memnunum. Dediğim gibi böyle 5 farklı rengi falan var bende. Hatta hem boğazlı hem düz hem böyle kayık yaka falan bir sürü çeşidi var. Bakmak isterseniz. Şimdi bu takımımızın üzerine bir de trench alalım. Şöyle bir trençle kombinimizi tamamlıyoruz.
İçimdeki boğazlı kazağın rengiyle trencimin rengi diyorum. Bayağı uyumlu bir kombin oldu bu. <laughs> Zaten takımları böyle bu tarz kombinlemek çok daha kolay ve çok şık ya. Ben takımlara bayılırım. İlk kombinimiz bu şekildeydi. Şimdi salıya geçelim. Etek ve bluzun renkleri aslında birebir aynı değil ama çok benzerler. Yani o yüzden ton sür ton yapabilirim diye düşündüm. Ve ikisinin de saten oluşuna lütfen dikkat edelim. Bu arada bunları farklı zamanlarda aldım ama ikisi de Zara. Yani kombinleyebilirim gibi bir düşüncem yoktu. Öyle kendi dolabımda görünce dedim aa çok mantıklı. Sonunda saten eteğimi kombinleyebileceğim bir parça buldum. Çünkü gerçekten 6 aydır sadece dolabımda yatıyordu yani kendisi. Etiketini şimdi söktüm. Bunların altına bence şöyle saten böyle parlak ya. Bence yine deri olur yani. Böyle bu tarz deri bir terlik, topuklu terliğimsi bir şey olsun diye düşündüm. Ayrıca böyle midi boy eteklerle çizmeleri de çok yakıştırıyorum ben. Yani gerçekten güzel oluyor. Mesela deri çizmelerimi de giyebilirim bu kombinle. Tabii şimdi bu yazlık bir kombin oldu. Bunu kışa çeviriyoruz. Üzerime hemen bir blazer atacağım. Şöyle Mai'den aldığım bu blazer'ı çok yakıştırdım. Ya bakar mısınız? Renkler çok iyi değil mi? Bu arada bu blazer'ın böyle bel oyuntusu var ya, tam benlik. O kadar seviyorum ki. Bu arada ben size bu blazer'ı daha önce bir vlogumda göstermiştim. Geldiği gün hatta direkt giymiştim yani kombin yapıp. Bakar mısınız? Şimdi çanta olarak üzerimdekiler saten olduğu için şöyle saten siyah bir çantam var. Hem ayakkabıyla uydurayım dedim. Hem de böyle doku olarak da uyumlu olsun. Ama yine de mesela şöyle yandan takmak istersem eğer düşünebilirim. Şununla da bir hayal kurmadım değil. Şimdi şöyle assam. Şöyle bir takalım bakalım. Aa, bence tatlı oldu ya.
Ne dersiniz? Bence gayet güzel oldu. Şimdi bu takımı, eğer hava kötü olursa bu takımı çizmelerle giymeyi planlıyorum. Şimdi burada giymemi ister misiniz? Hadi giyelim. Ay çok sıcak. Gerçekten şu an çok sıcak oldu. Çoraplarımı da aldım geldim. Evet, yani kış olduğu için tabii çizmelerle de giyebilirim. Ama bana sorarsanız ben tabii ki az önce giydiğim şu topuklu terliklerimle kombinlemekten daha büyük keyif aldım. Neyse, bu da fena değil ya, ne yapalım? Hava durumuna uygun giyiniyoruz. Ama evet, böyle midi etek çizmelerle gerçekten şık kombinler yapılır. Olabilir bu da. Öyleyse bir sonraki kombinimize, yani çarşambaya geçelim. Şöyle şunları alayım. Hatta şunu da alayım. Bunların işi bitti. Şimdi hazır ayağımda çoraplar varken bu elbiseyi çizmeyle görmek istiyorum. Elbisemiz triko olduğu için böyle süet bir çizmeyle kombinledim. Ama yine de ya mesela çizme de bacaklarımı kalınlaştırıyor şu an. <laughs> Neyse. Peki neyse tamam, laf etmiyorum. Ay başım döndü kız. Bu arada bu elbisenin, ya bu yakayı çok seviyorum. Gerçekten çok tatlı. Tam benlik. Ama en ufak bir hareketinde hep şurası bozuluyor yani. Düzeltmen gerekiyor burayı. O yüzden bir tık bizi yoracak bir elbise tüm gün. Bunu giydiğim gün tüm gün bununla uğraşacağım artık. Kolumu kaldıramıyorum falan. Hareketim gayet sınırlandırılıyor bu elbise tarafından. Ama yine de bence güzel. Seviyorum bu elbiseyi.
Bir kaban aldım. Aslında trench coat, kaban demeyelim. Şöyle bununla kombinlenebilir. Aslında renkleri güzel olacak diye düşünmüştüm ama bence çantayı siyah yapsak daha mı iyi olur? Evet, sanki böyle süet siyah bir çantaya ihtiyacım var şu an. Ama neyse, ben bu kombini stilettolarla görmek istiyorum. Ona geçelim. Şöyle şurada. Bence bu şekilde çok daha şık bir kombin elde ettik. Ne dersiniz? Hatta çanta olarak onu istemiyorum. Şunu alayım. Şimdi bu çantanın zemini süet, ayakkabılarım da süet. O yüzden <laughs> nasıl oldum? Şu trench coat'um da süet bu arada. Acı kahve. Aşırı moda. <laughs> Modaya çok uygun şu an. Ay. Ya bakın işte giyiyorum ve anında hani kolumu kaldırsam katlanıyor. Bu elbisenin azizliği. Şöyle. Bu trencin formunu o kadar çok seviyorum ki omuzlar vatkalı. Şöyle beli sarıyorum. İncecik. İnce yani. <laughs> Trencin kendisi ince olduğu için böyle. Gerçekten bu trenci aldığım güne şükürler olsun. <laughs> Evet. Çok tatlı oldu ya. Ben çok sevdim şu an. Cebim nerede? <laughs> O zaman bu kombinimizi de çıkarıyoruz. Gelelim Perşembe'ye. Bu elbisenin en sevdiğim şeyi omuzlarındaki vatkalarıdır. Bu elbiseyi çorapla ve çizmeyle kombinleyeceğiz. İnce külotlu çorap giymenin en birinci kuralı elimizdeki tüm aksesuarları çıkarmaktır. O kadar hassaslar ki yani daha giymeden yırtılsın hiçbirimiz istemeyiz. Bu çorap Pentine'in yeni çıkan, yani bu yıl çıkan ya da bu yıl çıkmadı, acaba bu yıl mı moda oldu, bak onu bilemedim şu an. Çünkü eskiden hep siyah giyerdik yani. Ama bu kestane rengi.
Bir şey diyeyim mi? Gayet iyi görünüyor bu arada. Renk çok güzel. Siyahtan bile daha iyi olabilir. Evet. Evet, şimdi çizmelerimize geçelim. Çok ilginç. Ben normalde böyle bu tarz takılarımı kaybederim ama son bir yıldır falan yani bir yüzük bağımlılığım var. Her gün, her gün, her gün takmak istiyorum. Yani artık pilateste bile takacağım o derece. Neyse, şimdi bu elbisemizin üzerine elbisemizden daha uzun olan blazer ceketi giyiyoruz. Yani gerçekten şu içteki eteğin ceketten daha kısa olmasına dikkat edelim. Bu arada ben galiba şu an ceket elbise yapıyorum yani. Blazer ceket elbisesi. <laughs> Evet. Nasıl oldum? Şimdi buna uzun bir kombin, ay uzun bir çanta. Bu arada ben ilk defa bu kombini yaklaşık 5 yıl önce falan yaptım. O günden beri böyle yılda bir falan yapıyorum. <laughs> Ve ne zaman giysem gerçekten herkes çok beğeniyor ya. O yüzden bu hafta tekrar yapayım dedim. Nasıl oldum? Ve gelelim haftanın son kombinine. Cuma günleri biraz rahat geçtiği için kot pantolonla kombin yapmak istedim. Evet. Levi's 501'imiz. Cuma günleri genelde hep daha rahattır ya hani. O yüzden böyle bir kot pantolon giymek istedim. Ve üzerine de şöyle yine belden oturtmalı. Bakar mısınız? Şurada kancaları var. Bunları geçiriyoruz.
Kot pantolon kombini yaptık diye sporlaştıracak değiliz. Onu da yapabiliriz ama şu an bugünün konusu hiç değil. <laughs> Şöyle bir topuklu ayakkabılarım var. Bunları kombinleyeceğiz. Ay, pantolonumun düğmesini iliklememişim. Ya da açıldı. Hangisi? Evet. Gerçekten. Bu arada yani tabii ki spor ayakkabıyla da kombinlenebilir. Ama ben böyle iş ortamında, özellikle ofiste şık olmayı çok seviyorum. Yani günlük hayatta da aslında ben daha çok şık kombinlerle dışarı çıkıyorum. Evet ya, ben böyle şık olmayı çok seviyorum. Spor ayakkabı olarak düşünürsem mesela haftada bir falan giyerim spor ayakkabı. Çanta olarak da şöyle. Aa, çok güzel oldu ya. Şöyle şuradan bir inci kolye muhteşem olacak. Bir şey diyeyim mi? Hem çok rahat hem çok cool bir kombin oldu. <laughs> Sizce nasıl oldum? Şimdi son olarak bir kaban alalım üstümüze. Şöyle deri bir trench coat tercih ediyorum şu an. Siyah. Bence okey. Yani bu güzel oldu ama acaba ilk gün giydiğim trench coat'um var ya, onu mu giysem? Hangisi daha iyi olur? Bu da güzel oldu. Hiç sıkıntı değil. Ama hadi onu da bir aklımda kaldı şu an. Evet. Aa, bir şey diyeyim mi? Gerçekten bu. Çok iyi oldu.
Şu ayakkabının da arkası hep çıkacak gibi. Sizce nasıl oldu? En beğendiğiniz kombin hangisi? Bunları yoruma yazarsanız çok mutlu olurum. Bu arada önerileri de açığım. Herhangi bir konsept hakkında video çekmemi isterseniz değerlendirmeyi çok isterim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Bay bay.